New money mi döver, old money mi?
Şimdi hangi konuda? Eğer klaslık konusundaysa tabii ki old money döver.
<laughs> Bence de new money döner klaslık konusunda.
Ama Ya şöyle, girişimciliktir, işte yeniye adapte olmadır falan filan, bu konularda tabii ki new money döver. Ama yani old money, old money'nin old money olduğunu bile anlamazsın. Old money çok klas bir şeydir yani.
Sence en büyük fark ne old money ile new money arasında karakter olarak mesela ya da?
Böyle mesela New Money'de bir genel bir görmemişlik oluyor zaten yani. Sonradan görmüşlük işte, böyle sonradan gelmiş o para falan, parayı nereye harcayacağım falan filan.
Kötü bir şey mi sonradan gelmesi paranın?
Yo, hayır, yani sonuçta her zaman birilerine sonradan gelecek ama yani old money olan da daha oturmuş bir şey oluyor. Daha uzun dönemde düşünebiliyorlar. Daha farklı zevkleri oluyor. Birikmiş bir şey oluyor. Kültürel birikim oluyor mesela. Yani ama
Hangisi daha başarılı oluyor girişimcilikte sence?
Bence kesinlikle old money başarısız oluyor. Çünkü yani adam yani zaten bir otur bir İtalyan bir girişimci vardı.
<laughs>
Bana şey demişti. Ya İtalya'dan hiç çıkmıyor. Ben de direkt tepki olarak şey dedim.
Hı.
E çünkü siz yüz yirmi yıl önce bütün girişimciliğinizi yapmışsınız yani. Artık girişimci çıkmıyor mesela İtalyanlardan. Tamamen old money olmuşlar.